Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Şuradan bir eve girebiliriz aslında lan, şuraya bir yere.
Aynen abi, ben de onu düşünüyorum İlhan abi. Sağdan girin, sağdan girin.
Biz girdik. Girdik girdik girdik, gelin gelin gelin. Allah belanı.
Biz de girelim.
Oğlum bu kasma ne ya?
Abi.
Önümüz var abi.
Gördüm gördüm.
Çok iyi ya. Vallahi var ya.
Bir baygın.
Ay senin glitch'ine de sana da be.
Oha.
Oha. Ben yokum, ben yokum, ben burada yokum.
Nasıl vuruyorlar abi?
Arkam aynen aynen. Alandayız beyler.
Burası var.
Orada baygın vardı, orada baygın vardı zaten.
Sisli adam var mı? Şurada.
Abi orada adam var evde.
Evde okey. Kurşun sıkıntım var ya.
Ay alandayız.
Aynen çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
Alandayız alandayız aynen.
Abi bunun arkadakini ne ara aldılar?
Bu oyun win.
Abi her yerden sıkıyorlar.
Buggy gitmiş.
556'nız ne kadar var sizin? Şuraya bakayım ya.
İlhan abi ben sana atayım, istersen AK geçeyim.
Uy
Ne?
Hayır hayır hayır.
Dragon.
Tepe sıktı.
Alsana.
Gel.
Açıkta ya, o gösteriyor kendini.
Neresi Melih?
Şunu bir tane satayım.
160 yönü.
Araba mı geldi?
Kafa gelebilir
Araba geldi.
Ben geliyorum o tarafa.
Araba araba araba.
İlhan abi.
Tamam kafa gelirse kafa geldi, kafa geldi.
Abi karşına istersen geliyorum İlhan abi. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Belki abi kaldırdım.
Geldi.
Sizin oraya geldi.
Vurduk bunları. Melih supportundayım.
Arkalayacağım.
Yine arkaladık ikimiz.
Çıktı çıktı çıktı, alo Berk abi. Kaptan support'taydınız.
Abi biz...
Hadi be. Üstten dedim. Allah bu ne ya. Kaptan. Sakin kaptan. Her taraftan yedik.
Ah be abi.
Vallahi var ya,
Abi siz de.
Lan.
Ya biz geldik.
supportsunuz diye durduk abi biz orada.
Biz arkadan geldik.
Biz arkalıyorduk da.
Onlar çoktan girmiş bile abi.
Çok hızlı geldiler size.
Girdi evet.
Dragon'u kaldıran Melih.
Bak geliyorlar şimdi.
Bir yandan Elit ekibi onların arkasından rotasyon gerçekleştiriyor. Elit ekibi Türkpro'nun tam arkasında yer alacak gibi görünüyorlar.
Bak.
Güvenli alan içerisine girdiler ve buradaki bina çevresinde konumlarını alıyorlar.
Ah be. Tam zamanlamayla geldiler var ya Dragon düştükten sonra.
Şimdi atışlar başlayacak Dragon.
Ah be.
Sağlık eşyasını kullanmaya devam ediyor.
Hem tam zamanında ben de bombayla yakalandım abi, siz bakıyorsunuz.
Kaptan sağ taraftan açıldı. Orada Elit Game'i görmeyi başardı.
Bak sıkıyorum bak, gördün mü ya? Kaçtı içeri.
Atışını yaptı. Gogi'yi gördü. Bir iki arkadaş oyuna veda etti kaptanın.
Baksana siz buraya gelince adamlar direkt bize basmış abi.
Dragon ve Melih oyuna veda etmişler.
Aynen abi.
Orada Gogi gördü.
Kalamamız bir işe yaramadı.
Gogi atışlarını denedi. Gogi! Türk Pro
Aynen.
Canına bak ya.
şimdi yerde.
Biz orada korusanız daha iyi olurdu.
Kaptan Gogi'nin arkasından açıldı. Gogi yerde kaldı. 2'ye karşı bir pozisyonu kaptan için. Sağdan soldan atışlar gelmeye devam ediyor. Hayır, 3'e karşı 1. Kaptan atışlarını yapıyor ama. Elit Gaming burada Türk Pro'yu oyundan elemeyi başarıyor.
Aa Yunus yerine bak. <laughs>
Orada bir daha var.
Bunlara bak.
Bagi abi.
Yunus çöktün oraya.
Nasıl demeç yemiyor? Buggy'nin altından vuruyor.
Oy Yunus. Yunus hadi bakayım. Oğlum ne oluyor orada ya? Yunus yat yat yat.
Önüm bombaya.
Aynen. Bu bombaya git be.
Oy güzel.
<laughs>
Neden buggy geliyor?
Neresi abi?
Çok ya. Allah. Bir yer bu değilmiş.
Benim buraya geliyor.
Smoke attı.
Oha işliyor mu lan? Canım gitti sanki.
Bilmiyorum. İşte galiba.
Şu duvarın en sağında var abi.
İnelim. Yunus yer değişikliği yap istersen. Burası tehlikeli oldu.
Duvarın sağına dikkat et abi.
Ay vurdular ya.
Aa gördün Yunus yattı. Hiç ayrılma.
Tamam. Kafaya geldi galiba.
Aynen. Yunus dikkat. Yunus sağ.
Lan ne oldu? Abi oyun gitti. Ya oyun.
Sol duvar yaşıyor mu hala, var mı?
Alandasın. Var, bu önde duruyor. Hala duran bir ekip var hem de.
Baygın.
Nerede? Solda mı?
Aynen abi solda. Aynısından bir tane daha attım ama belki kill gelir. Geldi abi.
Süpersin. Ah be orası. Orayı bitirdiler. 2-2 2-2 2-2. Dalmanız lazım mı bilmiyorum ama
2-2 mi?
Var.
alan
3 kişi var. Alan alan. Beyler.
2-2 şu an. Bak.
6 tane ya.
Alandayız ama.
6.
Alandayız.
Yunus bunlar mı sis atıyor? Aa bak bak çıkıyor.
Ya ben attım da.
Yunus duydum. Çıktı.
Aradan gelecek. Ama molotofum varmış ki.
Veox sen şaşırt sadece Veox. Aa, şu aradan geçecek.
Aradan vurmaya çalışıyorum.
Gösterme ha. Dibine gelene kadar gösterme. Ben her türlü vururum.
Aynen aynen hiç. Aynen aynen. Sakın.
Bas, ben basacağım. Al.
Alt Z şey F9 açıldı bende kaldım öyle alan dışında öldüm.
Nerede bas biliyor musun? Benim merdiven altında bas. Tamam mı?
Tamam abi.
Basacaksan.
Merdivenin altında.
Kit basmaya gerek yok. 3 kişiler bence oynayın.
Sola geçti. Ama açık alan. Nasıl oynayacaklar? Kit basacaklar. Oynamazlar.
Ha Yunus bassın biri oynasın işte. Yunus da vurur ama oradan.
Ve yok sen kitini basacaksın. Ben basacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Sağ tarafa molotofu atıyorsun. Adam sana çıkamıyor. Sağdan da açılıyorsun yani. Böyle bir şey.
O sağda adam var mı acaba?
Geçti. Ben öyle gördüm. Sola birisi geçti.
Abi sola atayım, sağdan çıkayım. Daha iyi olmaz mı?
Soldan çıkabiliyor mu ki? Ben
Çıkabilir.
Yunus onlar sana gelmek
Üste bile çıkabilir. Belki üstte bile adam vardır.
indi.
Molotofu kullansana.
O da
Şeyde. Bak sis attılar galiba.
Bir dakika Musab.
O demiri var ya ortaya çarptırıp adamların arasına düşer ha.
fullediler. Basacak bunlar.
Kan çıkıyor da hasar saymıyor ben.
Galiba.
Merdiven.
Kayıyor.
Sayıyor mu?
Aynen. Biraz verdim. Kit basan. Abi bence şunun altına atayım ya.
Yunus.
Kit belki basana çarparsa süper olur.
Tamam. Okey. Aynen tamam.
Geldi galiba. Biri orada duruyor olabilir ha.
O kit bastırmamaya çalışacak.
Evet. Aynen biri orada. Yunus onu attı molotof ona.
Şimdi değil ama. Tam son saniye. Onlar koşacak ya o ara.
Abi direkt yanına çarptıracağım. Aşağıdaysa büyük ihtimal aşağıdadır ya. Orada durmaz herhalde.
Orada orada. O da senin gibi bekliyor.
Evet.
Gördüm ben onu.
Üste mi benim gibi aşağıda mı?
Hayır alttan merdivende duruyor. Ama sen gösterme ya.
Tamam işte. Ben abi.
Aynısı.
Dur ya.
Helal.
Diğerinin canı az. Şarjör yenile.
Helal son. Geldi.
Bekle gelmedi daha. Tamam çık artık. Gel diyeceğim de. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Helal be.
<laughs>
Eyvallah.
Parçası.
<laughs>
Hadi bakayım. Kardeşim benim ya. Helal sana. <laughs>
Var.
Haydi bakalım.
Helal be.
Evet, Elit Çetin.
Bak Yunus birazdan şeyden sıkacak sana. Senin gibi.
İkisini hazırladı. Takım arkadaşları hazırlıklarını tamamladı.
Bak demirden vurdum ya. Hasar alacak şimdi.
Fury ekibinin hazırlıklarına bakalım. Bir molotofu var Yunus'un.
Bakalım bir. Yiyor mu oradan?
Yola doğru bir molotof gönderecek Yunus. Tam da çıkacakları yöne doğru.
Bak gördün mü? Geçmiş.
Çıkacaklarını düşündüğü yöne doğru bir molotof hazırlığı içerisinde.
Ben gördüm onun oradan geçtiğini.
Geçmiş.
Oldukça tehlikeli ama başarıya ulaşması halinde Fury ekibine galibiyeti getirebilecek bir hamle olabilir bu hamle. Kit için kalabilir. Çetin sisini çıkardı şimdi. 8 kit biriktirmiş Fırat. Büyük ihtimalle Fırat kit için kalacak burada. İki takım arkadaşı 2'ye karşı 2 pozisyonunda mücadele verirken Fırat orada kit için kalacak. Fury ekibi için aynı durum geçerli mi? 7 kiti olan bir Veox var.
Al aşağıdan sıkan da iyi ya.
Veox rakibin ayaklarına atışlarını yapıyor orada ama isabetler gitmiyor.
Bakayım.
Biraz daha
Mermiler
Aa Yunus.
geriye çek.
yine bir hitbox bug'ından dolayı gitmedi bu arada.
Aa Yunus gitti.
Çetin isabeti aldı şimdi Yunus'un atışıyla.
Gitti bu sefer gitti.
Bak Yunus görüyor musun o merdivende? O yüzden sana dedim oraya.
Aynen ben oraya atacaktım da.
Ha merdiven kısmı mı?
Fury ekibi o son
Ben de
Aynen.
molotofunu
dibinde.
Merdiven çarpsa iki kişi gidiyormuş ya.
çok iyi bir şekilde kullanması gerekiyor.
Yanıyormuş.
28 dakikayı geride bıraktık. Oyunun artık son 2 dakikası. Nefesler tutuldu. Bir yanda Fury, bir yanda Elit. Finaldeler. Yunus bekliyor. Elit Gaming bekliyor.
Bizim leş neydi ya? Onu göreyim bir.
Şimdi Elit Çetin ilerledi.
Vardı ya onun.
Aa geldi.
Elit Çetin yakın konumda. Yunus yerde kaldı.
Abi çok fena silah ya.
Veox'la karşı karşıya kalacak şimdi Çetin.
Oy.
Bir arkadaşı daha geldi şimdi.
Ha bak bak.
Orada bir oyuncu yerde. İki oyuncu düşürmeyi başardı Yunus.
Bak bak. Süper ha güzel.
Bire karşı bir pozisyonu.
<laughs> Güzel olay. Onu da oradan vuracaksın ha.
Veox'la karşı karşıya kalacak şimdi Çetin.
Oy.
Bir arkadaşı daha geldi şimdi.
Ha bak bak.
Orada bir oyuncu yerde. İki oyuncu düşürmeyi başardı Yunus.
Bak bak. Süper ha güzel.
Bire karşı bir pozisyonu.
<laughs> Güzel olay. Onu da oradan vuracaksın ha.
Yunus bire karşı bir pozisyonunda. Alan
<laughs>
Yunus değil o.
geldi şimdi.
<laughs>
Bak bak.
Atışlarını yapmaya başladı Yunus. Fırat'a doğru atışlarını yaptı ve Yunus maçın galibi olmayı başardı.
Oy helal. Yunus.
Winner, winner, chicken dinner.